Değerli arkadaşım merhaba. Seninle bu dersimizde ÖSYM tarzı soruları çözeceğiz. Haydi soru 1 ile başlayalım. Soru 1'de bize ifadeler verilmiş olduğuna göre P, Q ve R'nin doğruluk değerleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiş demiş. Hemen P'ye bakalım. P'de bize ne diyor? X 0 ile pi aralığında olmak üzere tanjant x çarpı kotanjant x eşittir 1. Tanjantın açılımı neydi? Sin x bölü cos x değil miydi? Kotanjant neye eşitti? Cos x bölü sin x'ti. Peki burada hemen gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Cos gitti, sin gitti. Ne kaldı? 1 kaldı. Doğru mudur? Doğrudur. Kendisi de 1 olduğunu söylemiş. O zaman P için ne diyorum? P denktir 1'e. Devam. Q'nun değili 0 ile 2pi aralığında. Tamam. Olmak üzere sin x, sin kare artı cos karenin 1 olduğunu söylemiş. Hemen tirgnometri konusuna gidelim. Trigonometride birim çember üzerinde yani 0 ile 2pi aralığında her yerde sin kare artı cos kare 1'e eşitti. Tamam. O zaman Q için ne diyorum? Q için değil de Q'nun değili için konuşuyorum. Bak ifade Q'nun değili. Q'nun değili o zaman ne olur? Denktir 1 olur. Q'nun değili denktir 1 ise Q'nun kendisi ne olur? 0 olur. Tamam. P'yi buldum. Q'yu buldum. Son olarak R'nin değilinin değili. Biz konu kısmında şunu öğrenmiştik. Bir ifadenin değilinin değili neye denkti? Kendisine denkti. Tamam. O zaman ben bunu artık ne diyorum? R diyorum. X pi bölü 4. Pi bölü 4 neydi? Pi gördüğün yere 180 yazdığın zaman sadeleştirdim. X aslında neye eşitmiş? 45'e. 45 derecede tanjant kök 2 bölü 2 demiş. Doğru mudur? Bakalım. Bir tane üçgen çizelim. Tamam, çizdim bir tane üçgen. Hemen 45 derecelik bir üçgenim. 90, 45, 45. 90, 45, 45'te şurası 1, şurası 1, şurası kök 2 idi. Tanjant neye eşitti? Tanjant 45'e bakıyorum. Karşı bölü komşu yani 1 bölü 1 eşittir 1. Kendisi ne demiş? Kök 2 bölü 2 demiş. Bu yanlıştır. 1'e eşit olacaktı. O zaman R için ne diyorum? R denktir 0. Şimdi hemen gel şıklarda bunu bir bulalım. P1 olacak. P1, P1, P1. Herhangi bir sorun yok. C'yi sil, D'yi sil gitsin. Tamam. Q için 0 olacak. Q'nun 0 olduğu sadece Edirne seçeneği. R'nin 0 olduğu Edirne seçeneği. Aradığım cevap B seçeneği. Var mı sorun? Yok. O zaman devam. Soru 2'ye bakalım. Soru 2'de aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Adana seçeneğinde diyor doğruluk değeri aynı olan iki önermeye denk önerme denir. Evet.
Doğruluk değerleri aynıysa denkti. Biz bunu öğrenmiştik. Bir önermenin doğru ya da yanlış olarak ifade edilmesine doğruluk değeri denir. Evet. Doğru ya da yanlış ifade edilmesine doğruluk değeri diyorduk. 4 önermenin birbirine göre en çok 16 farklı durumu var. Formülümüz neydi? 2 üzeri n. N'imiz kaçtır? 4. 2 üzeri 4'ten ne geldi? 16 geldi. Evet, bu da doğrudur. Ver gidiyorsun. Birbirine göre en çok 64 farklı durumu olan 6 önerme vardır. Bizim formülümüz neydi? Durum sayısıyla ilgili. 2 üzeri n'di. 2 üzeri n eşittir 64 tane demiş. Tamam. 2 üzeri n eşittir 64 nasıl yazılırdı? 2 tabanında 2 üzeri 6 şeklinde yazılırdı. O zaman ben şunu söyleyebilir miyim? Tabanlar eşitse üstler de eşittir. N eşittir 6 geldi. Oldu mu? Oldu. Kendisi de 6 olduğunu söylemiş. O zaman bu da doğrudur. Son seçeneğimiz Edirne seçeneği. Bir önermenin olumsuzu bir tane doğruluk değeri alabilir demiş. Hayır, bu yanlıştır. Bir tane önerme için iki tane doğruluk değeri vardı. Ya doğruydu ya yanlış. İki tane olması gerekirken o ne demiş? Bir tane demiş. Yanlış cevap Edirne seçeneği. Haydi soru 3'e bakalım. Soru 3'te önermelerinden kaç tanesinin değili doğrudur? Önce doğruluk değerlerini bir bulalım. P önermesi için eksi 3 bölü 5, 4 bölü 5 noktası birim çember üzerindedir. Bekle. Bir ifade birim çember üzerinde ise ben şunu söyleyeceğim. X kare artı y kare eşittir 1 olacak. Trigonometri bilgisini bileceksin. Bak burada karşına çıktı. X kare artı y kare eşittir 1. Birinci ifademiz her zaman x, ikincisi y'dir. Hemen karelerini alıyorum. 1 çıkıyor mu çıkmıyor mu ona bakalım. Eksi 3 bölü 5'in karesini al. 3'ün karesi 9. 5'in karesi 25. Karesini aldığım için kuvvet çift olur ve pozitif olur. Artı 4'ün karesi 16. 5'in karesi 25. Buradan topladım ne geldi? 25 bölü 25. 25 bölü 25. Buradan da sadeleştirdim 1. Doğru mu? Doğru. O zaman P için ne diyorum? P'nin doğruluk değeri 1'dir. Tamamdır, bunu buldum. Hemen Q'ya geliyorum. Eksi kök 4 sayısının sanal kısmı, yani karmaşık sayılara gidiyoruz. Karmaşık sayılardan şunu biliyorum. Kök dışına i'li olarak çıkardı. Yani ne olur? 2 tane i olur. Sanal kısmı nedir? 2i'dir. Yani pozitif oldu. O ne demiş? Negatif demiş. O zaman Q'ya ne diyorum? Denktir 0 diyorum. Çünkü yanlış demiş. Yanlış bir ifade kullanmış. Negatif diyor. Hayır, pozitif olur. Eksi 4 kök dışına karmaşık sayı olarak çıkar ve 2i olarak çıkar. Tamam, bunu da buldum.
R için diyor ki x küçük y olmak üzere ax küçüktür ay ise a küçüktür 0. Bakalım. Bak burada hemen şunu yap. A'ları bir sadeleştir bakalım. Sadeleştirdim. Ne kaldı? X küçüktür y. X küçüktür y. Kendisi de x küçük y olduğunu söylemiş. Eşitsizlik olduğu gibi bulundu değil mi? Evet. O zaman ben şunu diyorum. Eşitsizlik yön değiştirmiyorsa sadeleşen ifade pozitiftir. Yani a büyüktür 0. O ne demiş? Küçük 0 demiş. Bu yanlıştır. O zaman R için ne diyorum? Denktir 0'a. <clears throat> Tamam, bunu da buldum. Herhangi bir sorun yok. S'ye gelelim. X bölü Y elemanıdır Q. Yani rasyonel sayının bir elemanıdır. Bu rasyonel sayısa zaten rasyonel sayının tanımı neydi? Rasyonel sayının tanımı şuydu. Payda sıfıra eşit olamaz. Olursa tanımsız olur. Kendisi de zaten sıfırdan farklı olduğunu söylemiş. Doğrudur o zaman. S denktir 1. Soru benden ne istiyor? Değilini. Kaç tanesinin değili doğrudur diyor. Hemen bakalım. P'nin değili ne olur? P'nin değili 0 olur. Q'nun değili ne olur? Q'nun değili 1 olur. R'nin değili ne olur? 0'ın değili 1'e denktir. S'nin değili ne olur? S'nin değili de 0 olur. Oldu mu? Oldu. Çok da güzel oldu. Kaç tane doğru buldum? 2 tane. Aradığım cevap C seçeneği. Bunu da anladık. Anladık. O zaman ne yapıyoruz? Pekiştirme testlerine gidiyoruz. Haydi benle birlikte devam ediyorsun.